Geçmiş olsun. Akşama veya yarın altı hafta sonrası için gün alıyorsunuz o. Fatma. Aile hekimimiz kimdi?
Bastıralım. Geçmiş olsun.
Bizim aile sağlığı merkezimiz Türkiye'nin en büyük aile sağlığı merkezi. yirmi iki tane hekimimiz var. Ee, altmış personelle çalışıyoruz. Dolayısıyla hastamız da bir hayli fazla. Oluşturulabilen randevular çerçevesinde beş yüz yirmi sekiz hastaya günlük, e, aşılama yapıyoruz. Ama bunu tabii içeriye alırsak, içeride de rutin hizmetlerimiz devam ettiği için büyük bir kalabalık, kargaşa, kaos olacaktı. Dört ayrı stand oluşturduk. Her çadırda o koridorun, e, personelleri çalışıyor. Hastalarını da tanıdıkları için problemsiz bir şekilde, e, bu kadar yoğunluğu bertaraf edebiliyoruz. Bunun yanında bir hekim arkadaşımız Erkan Bey özellikle bir, birkaç gündür çok yoğun olarak destek oldu. Hastaları ikna etmede de, müdahalelerde de Erkan Bey, e, hastalarımızın başında bulunuyor. Biz özellikle, e, örnek olmasını istiyoruz. Diğer böyle kalabalık aile sağlığı merkezlerinde de, e, böyle bir sistem kurulabilir diye, e, grubumuza iletmiştik. Bu noktada hem İl Sağlık Müdürümüze desteklerinden dolayı, hem Büyükşehir Belediye Başkanımıza Memduh Bey'e, hem de Kocasinan Belediye Başkanımıza Ahmet Çolakbayrakdar Bey'e teşekkür ediyoruz.
Cumartesi günü e, randevu oluşturdum. E, buraya geldik şu anda. E, iki gün içerisinde başarılı bir çalışma var. Devletimizin bu çalışma, çalışmasından dolayı kutluyorum. E, ve bakıyorum şu anda standlarda e, açığa alınmış. Bu da bizim için bir e, avantaj. Kapalı alanda olmaktansa açık alanda e, artı yine maskeyle birlikte gelmemiz, çoğu çalışanlara bakıyorum çok hijyenik bir şekilde çalışıyorlar. E, burada bekleme de yok. Geliyorsun, beş dakika içerisinde aşı olup gidiyorsun. Yani e, çoğumuzun evinde e, torunu var, çocuğu var, e, yapacak işlerimiz var. Ama şu anda e, bunlar hepsi engellenmiş değil, kalmış değil. Başarılı bir iş. E, kutluyorum. E, Cenab-ı Allah e, böyle bir şey bir daha göstermesin. E, İnşallah bundan sonra hemen ikinci e, oluruz. E, serbest bir açılıma geçeriz. Rahatlarız. Diyeceğim bu kadar.
Tamam, geçmiş olsun. Tutun.
Teşekkür ederim.
on dakika bu tarafta bekliyorsunuz.
Geçmiş olsun.
Teşekkür ederim.
on beş dakika kadar buralarda bekleyin. altı hafta sonra da ikinci doz için randevu alın.
Tamam.